Tabii karantinada normal rutinimize çok ciddi bir müdahaleydi ve biliyoruz ki hayatlarımızdaki radikal değişiklikler yaşanılanların tekrar tekrar düşünülmesine, yeniden gözden geçirilmesine yol açar. Dışarıda insanları öldüren bir virüs olması gerekiyormuş demek ki içimizdekileri daha iyi idrak edebilmemiz için. Bir yakınını kaybedenler, bunların yaşayabileceği travma sonrası stresle karşılaşabileceğiz.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Herkese merhaba. Son üç aydır ben Londra'da evden çalışıyorum. Danışanlarımla psikolojik terapide uzaktan buluşuyoruz. Tabii ki e, normal zamandaki terapi odasıyla karantinadaki terapi odası arasında e, bir takım farklılıklar oluyor ister istemez. Bu podcast'ta size son üç aydır e, karantinada çalışan bir psikolog olarak e, bazı gözlemlerimi aktarmak istiyorum. Biraz değişen çalışma modlarının e, yarattığı e, işimdeki bir takım hissedilen değişikliklerden bahsedeceğim. Yani insanlar arasındaki değişen iletişimden. Biraz da danışanlarımın anlattığı hikayelerden örnek vererek onlarla olan konuşmalarımdan edindiğim izlenimlerden bahsetmek istiyorum. Birçok insanla konuştuğunuzda, farklı farklı hayatlar yaşayan insanlarla konuştuğunuzda bu sürecin, bu salgın hastalığın ve karantinanın herkesi nasıl farklı etkilediğini de daha iyi görüyorsunuz. Danışanlarımın anlattıklarından birkaç örnekler vererek edindiğim izlenimlerden ve bazı kendimce çıkardığım sonuçlardan bahsetmek istiyorum. Mart ayının ortalarına doğruydu. İngiltere'de koronavirüs tehlikesi iyice kendini göstermeye başladığında iş yerlerimde yüz yüze olan terapi seanslarının yerini telefon seanslarının alması gerektiği konusunda anlaştık. Bir süre sonra da biz de çalışanlar da evden çalışmaya başladı. Daha sonra video görüşmeleri de mümkün olmaya başladı. Şu an karışık bir şekilde kimisiyle telefonda, kimisiyle videoda görüşüyorum.
Ve bir süre sonra iş yerinde e, bilgisayarımın başında oturup beklerken randevu saati geldiğinde bekleme odasına gidip danışanımı karşılamanın, sonra ikimizin birlikte odaya yürümemizin, karşılıklı oturup seansı yaptıktan sonra ikimizin ayağa kalkıp e, ayrılan e, danışanımı uğurlamamın hepsinin ne kadar benim için anlamlı ve önemli olduğunu e, düşünmeye başladım. Çünkü e, telefon ve video seansları bir bakıma hem daha az doğal iletişim olarak e, hem de daha yorucu gelmeye başladı. Ve daha önce hiç üzerinde düşünmediğim bu küçük küçük davranışların, yani odaya yürümenin bile bir anlamı olduğunu, bir, bir mola olduğunu, değerli olduğunu fark ettim. Telefon veya videoda karşılama olmadığı gibi uğurlama da yok. Başlangıcı da bitişi de aynı tuşa basarak, aynı yerde oturarak yapıyorsunuz. Ve karşınızdaki insan bir anda belirdiği gibi bir anda da kayboluveriyor. Ve bunu sadece terapist danışan ilişkisinde değil, tüm insan ilişkilerinde düşünebiliriz. Örneğin arkadaşınızla bir yerde buluşmak için anlaştınız diyelim. İlk önce buluşacağınız yere seyahat edersiniz. Onu uzaktan görürsünüz, gülümsersiniz, birbirinize doğru yürümeye başlarsınız. Yani aslında o etkileşim o andan itibaren başlar. Bu süre zarfında belki yüz ifadesine dikkat edersiniz. Gözleriniz buluşur, ne giydiğine bakarsınız. Ve yakın temas kurana kadar kafanızda bir resim belirmiş olur zaten. Tabii benim direkt işimin üzerinde de bir takım etkileri oldu bu değişen çalışma modlarının. Örneğin kendini açmakta zorlanan, gardını zor indiren ve kendini olduğu gibi göstermek konusunda çok ciddi endişeleri olan danışanlar için telefondaki seanslar biraz destekleyici olabiliyor. Benim açımdan ise ilk başta garipsedim. Çünkü normalde odanın içinde farklı bir dinamik var. Siz de tüm bedeninizle oradasınız, danışan da tüm bedeniyle orada. Bu durum ikinizi de daha çıplak ve korunmasız hale getirirken aynı zamanda benim için empatiyi ve dikkatimi bölünmeden o insana verebilmemi kolaylaştıran şeylerdi. Aslında en doğal iletişim yöntemi de bu değil mi? Daha telefon veya hiçbir iletişim aracı icat edilmeden en ilkel, en doğal iletişim şeklimiz doğrudan insandan insana olan temastı.
Telefon görüşmelerinde karşınızdaki insanın sadece sesiyle idare etmek zorundasınız. Ve telefonda uzun uzun konuşurken ilk fark ettiğim şey doğal sessizliklerin yarattığı boşlukları doldurma telaşım oldu. Çünkü terapi odasındaki görüşmede sık sık boşluklar olur, sessizlik olur doğal olarak. Bu birçok farklı anlama gelebilir. Siz terapist olarak bunu düşünürsünüz. Veya hem danışan için hem terapist için düşünmeyi mümkün kılan bir mola sessizliği görevini de görür bu kısa kısa aralar. Telefonda daha az doğal hissediliyor bu kısa aralar. İnsanlar arasındaki tüm temaslar aslında beden dili de işin içinde olduğunda sanırım çok daha akıcı, çok daha kolay anlaşılır oluyor. Yani bu son üç aydır karantina boyunca değişen iletişim metotlarımız hem benim işimde hem de sanırım diğer sosyal ilişkilerimizde e, iletişimin kurallarını biraz yıktı. Bir de dediğim gibi danışanlarımdan dinlediğim, hikayelerden çıkardığım bazı sonuçlar, ana fikirler oldu. Örneğin size yetmişlere geri dönen bir danışanımdan bahsedeceğim. Daha sonra da ceplerindeki şeytanı salıveren başka bir danışanımdan bahsedeceğim. Şimdi benim yaptığım işin bir kısmı kronik yorgunluk sendromu hastalarına psikolojik terapi hizmeti sunmak. Çok kısa bu sendromun ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Bu sendromdan muzdarip kişiler sürekli günlük aktivitelerini limitleyecek derecede yorgun hissediyor. Bu hepimizin hissettiği yorgunluğun biraz daha uçta olan bir hali. Öyle ki ileri derecelerde zamanının büyük bir çoğunluğunu yatakta geçirenler var. Bir de genele göre daha kolay virütik semptomlarla rahatsız hissedebiliyorlar. Normal şartlarda, karantina öncesi yani, biz bu insanları terapi için hastanede görüyorduk. Ve hastaneye gelmeyi zul görenler vardı. Çünkü hastaneden çok uzak kalanlar vardı. Uzun süreler toplu taşıma kullanarak oraya seyahat etmek zorunda kalanlar vardı. Yani ironik bir şekilde aslında bazen kronik yorgunluk hastalarını yoruyorduk seanslara getirmek için. Ve o yüzden birçoğu için bir kolaylık sağladı ve ileride birçok iş yeri için geçerli olacağını düşündüğüm daha esnek çalışma modları bizim servis için de şimdiden konuşulmaya başlandı. Bazılarının hayat kalitesinde artış belirdiğini gözlemledim.
Full time çalışıp işe uzun süreler toplu taşımayla seyahat etmek zorunda olan ve salgın dönemi çalışmayanlardan duyduğum artık yorgun hissetmedikleri. Bu bir yandan sevindirici, bir yandan da benim için isyan ettirici. Çünkü aslında hayatları daha doyumlu, daha kolay olabilecekken belki de yaşam koşulları ve yaşadıkları ülkedeki çalışma sistemlerinin dayattıkları yüzünden esneklik sunulmadığı için hayat kaliteleri düşüyordu. Ve onları dinleyen terapist olarak içimde isyan ve bir şeyleri değiştirme isteği uyanıyor. Ve bundan sonra daha farklı olabilir mi? Daha çok evden çalışabilir misiniz diye sorarken buluyorum kendimi. Danışanlarımın bana anlattığı, eskisi kadar yorgun olmadıkları, küçük küçük projeler başlattım diyen oldu. Evimi dekore ediyorum, yürüyüşlere çıkıyorum, insanlara selam veriyorum. Bahçede oturuyoruz sosyal mesafeyi koruyarak komşularla birbirimize kek falan ikram ediyoruz. Ve bir danışanım hatta kendini tekrar yetmişlerde hissettiğini söyledi. Çünkü muhtemelen en son bu kadar kendine ayırabileceği zamanı yetmişlerde bulmuştu. Ve en son o zaman Londra'da toplum hissini yakalayabilmişti. Bu sözü benim için çok çarpıcıydı bu danışanımın. Çünkü ben de aslında toplum hissinin özlemini çeken biriyim. Hiç yetmişleri yaşamasam da e, onun nostaljisini, o insanların daha topluluk e, halinde hareket edip daha toplumun içine karıştığı e, ve birbirlerinin arasında daha gerçek iletişimin olduğu zamanların nostaljisini hisseden biri olduğum için benim için çok çarpıcı ve e, duygusal bir e, cümleydi bu danışanımın söylediği.
Hayata kulak ver. Kulağını sokağa aç. Haberi duy. Haber podcastle buluştu. Kısa Dalga Podcast.
Benim tüm bunlardan çıkardığım anlam, hayatlarımızda daha az iş, daha çok zaman, daha çok insandan insana temas ve daha çok keyif veren aktiviteler olursa sanki daha anlamlı yaşayabileceğiz gibi hayatlarımızı. Düşünün ki aynı tempoda çalışıyor olsaydı bu danışanlar, benimle terapi yaptıkları bu dönemde ne olacaktı? Bir yandan full time yoğun bir işte çalışıp mesaiden ayrıldıktan sonra hastaneye gelip bir de bu yoğunluğun ağırlaştırdığı kronik yorgunluk semptomlarıyla nasıl başa çıkacaklarına kafa yoruyor olacaktılar.
Tabii burada kronik yorgunluk sendromunun tek sebebinin zorlu iş temposu olduğunu söylemeye çalışmıyorum. Bu hastalığa sebebiyet verebilecek bir sürü etken var. Veya salt dinlenebilmek de e, bu hastalığı geçiren bir şey değil. Bu danışanların da kesinlikle daha dinlenmiş olmaları kronik yorgunluk sendromlarını bitirmedi. Sadece benim gözlemlediğim, kendilerine ayıracak zamanları daha fazla olduğunda vücutlarını e, dinlendirebilecekleri gerekli zamanı bulabildiklerinde ve sadece iş değil, hayatlarına keyif alabilecekleri, onlara kişisel olarak anlam, hayatlarına anlam katabilecek aktiviteler kattıklarında e, gerçekten bu hastalığa sahip olsalar da daha iyi hissedebileceklerini gözlemledim ve bunu aktarmak istiyorum burada. E, karantinada olan bir başka şey, dikkatimizi dağıtan şeyler, zihnimizi uyaran şeyler azaldı ve kendi kendimize kaldığımız zaman arttı. Karantina dönemi boyunca çok sık dillendirilen o içe dönmeleri, içe yapılan yolculukları ben danışanlarımda da gördüm. Tabii bu e, terapi başlı başına e, kendin üzerinde düşünme ve kendi içine yolculuk olduğu için e, benim yaptığım işi birebir etkiledi. E, danışanlarım kendileri üzerinde daha fazla düşünüyorlar ve benim için bu çok heyecan <laughs> verici bir şey. Sadece danışanlarımla ilgili değil, genel olarak etrafımda da duyduğum insanların kendi kendine kalıp kendileri üzerinde daha fazla düşünme fırsatı e, bulmaları benim için çok heyecan verici bir şey. Çünkü bunun sadece ve sadece faydaları olduğuna inanan biriyim. Tek zararı, ki bence bu zarar değil, kaçınılmaz bir yan etki diyebiliriz belki, bir süreliğine daha üzgün hissedebiliyorlar. İçlerine baktıklarında içte buldukları şeyden ötürü ve su yüzüne çıkmasından ötürü bir takım zor duygular da su yüzüne çıkabiliyor. Bu acı olsun, üzgünlük, incinmişlik veya öfke olsun, geçmişe dair duygular. Normal zamanda belki çok daha uzun sürede terapi alarak veya bir şekilde süregelen rutinlerine olan bir müdahale sonucu varılabilecek noktalara karantina dolayısıyla daha kısa sürede vardılar. Tabii karantinada normal rutinimize çok ciddi bir müdahaleydi ve biliyoruz ki hayatlarımızdaki radikal değişiklikler yaşanılanların tekrar tekrar düşünülmesine, yeniden gözden geçirilmesine yol açar. Eski travmaların su yüzüne çıktığı hem de bunun çok güçlü yaşandığı danışanlarım var. Örneğin bir danışan Şeytanı salıverdim diye bir ifade kullandı. Demeye çalıştığı şey yıllarca gömülü olan bu şeytanı, yani travmatik anıları salıvermiş olmasıydı ve onunla şu an başa çıkmaya çalışıyor. Haftalık seanslarımızda paylaştığımız bunlardır. Çok zorlanıyor ama böyle olduğu için memnun halinden, ona çok faydası olduğunu düşünüyor. Bir başka arkadaşım ise normal hayatında hiç durmayan, hafta içi de hafta sonu da sürekli dışarıda ve hareket halinde olan biriymiş. Ve karantinanın başından itibaren yavaşlamak zorunda kalınca kendini yogaya, meditasyona vermiş. Bir terapistle çalışmaya başlamış ve geçmiş travmaları üzerine düşünmeye başlamış. Son iki ayda çok değiştiğini söyledi bana. Bir başka arkadaşım ise karantina koşullarının birinde aniden durdu ve gözlerinden yaşlar boşaldı. Geçmişinden, aile yaşantısından, onu kıran şeylerden bahsetti. Şeytanı salıveren o danışanım gibi bu arkadaş da belli ki yıllarca görmezden geldiği şeyleri artık açığa vuruyor. Bir sonraki adımı umuyorum ki bu açığa çıkan şeylere iyice bir bakmak ve iyileşmek olacak. Tabii bu sürecin sonunda insanların kaçta kaçı değişecek hiçbir fikrim yok. Bunu tahmin edecek bir verim de yok elimde. Ama belki de önemli sayıda insanın sürekli ertelediği şeyleri daha ciddi düşündüğü süreçler sonucunda hayatlarının etkilendiğini göreceğiz. Böyle bakıldığında biraz büyülü, biraz da çarpık bir şey gibi duyuluyor. Çünkü dışarıda insanları öldüren bir virüs olması gerekiyormuş demek ki içimizdekileri daha iyi idrak edebilmemiz için. Biraz belki bu dönemin romantikleştirilmesi gibi de duyulabilir. Ama ben buna şu şekilde bakmayı tercih ediyorum. Evet, insanlar ölüyor. Çok karanlık bir zamandan geçiyoruz. Ama bu sadece olumlu bir yan etki olarak görülebilir. Demek ki e, süreç sadece yıkım değil, bazı katkıları da, pozitif katkıları da beraberinde getirecek. Özellikle biz psikologlar için bir başka merak konusu da bu sürecin sonunda bizi neler beklediği, bizi nasıl bir e, psikolojik olarak nasıl bir toplum bekliyor? Yaşadığımız kolektif stresin etkileri nasıl görülecek? Örneğin nereden korktuğumuz, nelere değer verdiğimiz gibi bir takım çok temel algılarımız değişiyor sanıyorum. Bunun yanı sıra bireysel olarak hastalığı geçirmiş olanlar, travmatik bir şekilde geçirmiş olanlar, yoğun bakıma yatmış olanlar, bir yakınını kaybedenler, bunların yaşayabileceği travma sonrası stresle karşılaşabileceğiz.
Sağlık çalışanlarının ve bu dönemde çalışmaya devam edenlerin yaşadığı stres ve bittikten sonra yaşayabilecekleri bir takım depresif duygularla karşı karşıya kalacağız muhtemelen. Örneğin benim birlikte çalıştığım bir iş arkadaşım salgın döneminde koronavirüs hastalarıyla çalışmak için görevlendirildi Ulusal Sağlık Servisi'nde ve çok zor şartlarda çalıştı. Bir sürü ölüme tanık oldu doğal olarak ve oldukça e, moral olarak çok düşük bir dönemden geçti bu dönem boyunca ve oldukça karanlık hislerden geçtiğini benimle paylaştı. Karantina boyunca hepimiz zorlandık ama zor bir süreçten geçerken kendinizi hep devam etmeye zorlarsınız ya, çünkü süreç devam ediyordur ve koy veremezsinizdir. Belki de karantinada çok fazla zorlanmayanlarımız karantina sonrası zorluk hissetmeye başlayabilecek bazılarımız. Bir de karantina sonrası yeni normale uyum sağlamak da zor olacak sanırım. Çünkü hepimiz biraz kendi kabuğumuza çekildik uzun bir süredir. Aslında bir yandan üzücü, sıkıcı ve yalnızlaştırıcı bir deneyim olsa da bir yandan da birçoğumuz, yani imkanı olanlarımız, korunaklı olan kendi dünyalarımıza çekildik. Sanıyorum ki etraf açıldıktan sonra farklı farklı derecelerde sosyal kaygı yaşamamız da çok olası. Nasıl sosyalleştiğimizi unutmuş olabiliriz. Yani e, düşünsel olarak unutma, unutmamış olabiliriz ama e, eskisi kadar doğalından gelmeyecek belki o davranışlar bize. Ve bu süreç bittikten sonra belki de yeniden öğrenmeye çalışacağız bu davranışları. Örneğin kalabalık bir ortama girdiğinizi hayal edin. Bir bara, bir e, bir restoranta, bir konsere, başkalarına yaklaşmak veya yaklaşamamak nasıl bir duygu olacak, nasıl bir deneyim olacak, başkalarıyla konuşmak. Bilincimizde hep virüs tehlikesi varken, virüs olasılığı, virüs kapma olasılığı varken çok ilginç olacak bu deneyimlerde. Dediğim gibi biraz yeniden öğrenme gibi olacak bu davranışları ve e, farklı bir şekilde öğrenme, yani artık e, virüs tehlikesini de göz önünde bulundurarak e, bu davranışlarda bulunmayı öğrenme. Sizinle son üç aydır karantina koşullarında evden çalışan bir psikolog olarak kafamda oluşan bir takım gözlemlerden, bir, bir takım izlenimlerden bahsetmek istedim. Belki verdiğim örneklerden kendi deneyimine benzeten olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'ta görüşmek üzere.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.